Merhaba arkadaşlar, Takım Çantası kanalına hoş geldiniz. Bugün Opel Corsa B aracımızın e, üzerinde bulunan ısı sensörünü değiştireceğiz. Şimdi ısı sensörümüz nedir? E, aracımızın içerisindeki motor suyunun sıcaklığını ölçerek kadranımızdaki göstergeye ileten bir parçadır. Yani kadranımızda gözüken o hararet göstergesi değiştireceğimiz olan ısı sensörünün ısı sensörüyle alakalı parçayı, yani ısı sensörünü değiştireceğiz. Şöyle göstereyim sizlere. Isı sensörümüz bu. Şimdi e, şurada termostatın yanında, şu aracımızın termostatı biliyorsunuz ki, şu termostatımızın yanındaki şuradaki hararet müşürüdür. Bu hararet müşürü aracın su sıcaklığını ölçerek aracın beynine iletir. Ama bakın bu farklı bir ürün. Bu ısı sensörü. Aracın göstergesine sıcaklığın değerine aktaran parça budur. O nerede? O da şurada arka tarafta. Onu da göstereceğim. Şimdi bu işlemi yapmadan önce şu hava filtresi ve borusundan kurtulacağız. Parçamızı sökelim. Şuradaki cıvatamızı söktük. Bunu da sökelim. Burayı da cıvatalamışlar. Şu hava filtresini de sökeceğiz. Normalde burada bir plastik parçası vardır. Şurada hava filtresinin. Onu şöyle çektiğinizde gelir. Buradaki plastik parçası kaybolmuş. Civatayla tutturmuşlar. Hava filtresimizi söktük. Şimdi değiştireceğimiz parça bakın arkadaşlar şurada. Şöyle tornavidayla göstereyim. Bakın şuradaki parça. Değiştireceğimiz parça şuradaki parça. Şuradaki hararet müşürümüz demiştik. Şuradaki parça da ısı müşürümüz. Bu ısı müşürümüz göstergeyi etkileyen parçadır. Bunu sökeceğiz. Şöyle çıkarttım fişini. Bakın yeni parça üzerinden de göstereyim sizlere. Yani yeni parçamız buydu. Şöyle fiş bunun üzerine geçiyor. Şöyle. Bakın şu şekilde. Yani eski parçanın üstünden de bu fişi çıkartmış olduk. Şuradan şimdi sökelim.
on üç numara anahtarla açıyorum şimdi. Evet, biraz suyumuz akıyor ama. Müşürümüzü taktık. Şuraya elektriğimizi de takalım. Evet, elektrik kablomuzu da takmış olduk. Şimdi denemeden önce, arabayı çalıştırıp denemeden önce çıkan parçamızı da göstereyim size. Bakın. Bayağı kötü, eski, kötü olmuş. Bu, bu aracımızın motor su sıcaklığını ölçüyor. Göstergeye iletiyor. Şu parçayla karıştırmayın. Bunu genellikle karıştırıyorlar. Göstergeye ileten hararet müşürü bu değil. Bu arkadaşlar. Bu da hararet müşürü ama göstergeye ileten, su sıcaklığını göstergeye ileten bu parça. Müşürümüzü değiştirdik. Şu an gayet düzgün, stabil şekilde çalışıyor. Göstergemiz, yani hararet göstergemiz daha önce şu santigrat derecesi, santigrat yani C yazan yere, yere kadar iniyordu ibremiz. Şimdi şu an gayet düzgün, stabil olarak çalışıyor. Sizin de böyle bir probleminiz varsa, hararet göstergeniz düzensiz çalışıyorsa eğer, bu hararet ısı sensöründen kaynaklı bir problemdir. Göstermiş olduğumuz parçayı değiştirirseniz siz de çözüme ulaşmış olursunuz. Bugün anlatacaklarımız size bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşuzdur. Videoları beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, bize destek verin. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.